Extreme Connect 2025 Paris'ten tekrar merhaba. Günü Hakan Olgunsoy ile bitiriyoruz. Hakan Bey, şimdi çok güzel bir etkinlik oldu. Bugün şimdi en son kapanış oturumları yapılıyor. Akşamleyin de bir işte kapanış resepsiyonu bitmiş olacak.
Evet.
2 gün boyunca dolu dolu Platform ONE'ın yeni özelliklerini, siber güvenlik, Agentic AI tarafında neler var, bir de yeni donanımları da görmüş olduk. Gerçekten de büyük bir lansmandı açıkçası. Sizden de bir değerlendirme alalım mı?
Çok teşekkür ederim. Murat Bey, sizin de çok iyi gözlemlediğiniz gibi bu etkinliğin açık ara ana teması yapay zekanın network dünyasında nasıl bir çığır açacak yenilikler getireceği.
Evet.
Bizim bu konuyla ilgili ana ortaya koyduğumuz değer önerimiz network, güvenlik ve yapay zekanın tek bir çatı altında buluştuğu Platform One çözümümüz.
Hı hı.
Ve bu çözümü önümüzdeki 2 ay içerisinde müşterilerimizin beğenisine sunuyor olacağız. Bu bizim için çok heyecan verici ve açıkçası 2 gündür bütün sohbetler öncelikli olarak bu konu etrafında dönüyor.
Süper. Evet. Evet.
Müşterilerimiz ve partnerlerimizle de sohbet ediyoruz. Aslında tek konu bu değil tabii ki ama bu kadar büyük bir öncelik aldı ki 400 gigabit omurga anahtarlarımız çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Wi-Fi 7 portföyümüz uçtan uca tamam hale geliyor. Indoor ve outdoor olarak. Kenar anahtarlarımızda yepyeni özellikler ve portföye eklenen ürünler var. Ama bunlar AI o kadar önde devam ediyor ki bunlar hep geride kaldı.
Evet.
Yani dediğiniz gibi dolu dolu bir etkinlik. Boothlarımız dolu. Bütün teknolojilerimizle ilgili değerli katılımcıların her türlü soruyu cevaplayabileceğimiz düzenimiz yerinde. Büyüyerek devam ediyoruz Murat Bey.
Süper.
Şu ana kadarki en büyük Connect etkinliği oldu bu etkinlik.
Hı hı.
Tarihsel olarak baktığımızda ve sanırım gelecek seneki bundan çok daha büyük olacak, öyle görünüyor.
Müthiş, müthiş. Şimdi bir yandan da sizin sorumlu olduğunuz Meta bölgesinden de burada çok değerli hem müşteriler hem de iş ortakları geldi.
Evet.
Belki o bölgenin, özellikle Türkiye'nin dinamiklerinden de bahseder misiniz birazcık?
Evet. Evet. Tabii ki, tabii ki memnuniyetle. Benim görev ve sorumluluk alanım Türkiye ve CIS bölgesi oldu bir süre önce.
Hı hı hı.
11 tane ülkeyle ilgileniyorum.
Hı hı.
Meta'da bağlı olduğum direktörün altında. Bağlı olduğum direktör 60 civarında ülkeyle ilgileniyor.
Evet.
11 tanesi bizim tarafımızda. Tabii bunlardan en büyüğü hala Türkiye. Açık ara en büyüğü Türkiye.
Hı hı hı.
Çünkü Türkiye'de çok büyük bir geçmişimiz var.
Evet.
25 yıla yakındır Türkiye'de ofisimizle faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Ve adım adım büyüyerek devam ediyoruz. Türkiye'den elde ettiğimiz dinamizmi ve gücü bölgedeki diğer ülkelere taşımaya çalışıyorum ben açıkçası.
Hı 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 hı.
Yaklaşık 1,5 yıldır bu çaba içerisindeyim. Özellikle Kazakistan, Azerbaycan, Özbekistan başta olmak üzere bu 10 ülke içerisinde pazara gidiş modelimizi yeniden yapılandırdık. Distribütörlerle olan ilişkilerimizi yeniden tanımladık.
Hı hı.
Çok odaklı bir pazara gidiş modeli oluşturmak üzere adımlar attık. Ve emin adımlarla o ülkelerde de hem iş ortaklıklarımız anlamında hem de yıldız projeler anlamında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ancak o konuda pozitif bir şekilde ileriye gidecek diye tahmin ve ümit ediyorum.
Hı hı.
Sık sık o ülkelerdeyim. Geçtiğimiz bir ay içerisinde Azerbaycan, Kazakistan ve Özbekistan'da iş ortaklarıyla müşteri etkinlikleri, distribütörlerimize partner etkinlikleri yapıyoruz. Extreme görünürlüğünü elimizden geldiğince haykırarak oralarda göstermeye çalışıyoruz. Tabii şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'ye göre nispeten yeni yeni var olmaya çalıştığımız ülkeler ve bizim için çok büyük potansiyel ihtiva ediyor.
Evet.
O konuda da çok çok heyecanlıyız Murat Bey.
Süper. Son olarak dedim yani az önceki sorunun içerisinde Türkiye'den de çok ciddi müşteriler geldi.
Evet, her zaman çok keyifli.
Var mı oralarda yeni haberler? Belki oradan da biraz bir şeyler.
Şöyle, Türkiye'den her zaman Connect'lere çok kaliteli bir şekilde katılmaya çalışıyoruz. Bu sene de açıkçası aynısı oldu. Türk iş ortaklarımızın ve müşterilerimizin ve potansiyel müşterilerimizin bize gösterdiği ilgi müthiş.
Evet.
Bu beni çok daha fazla heyecanlandırıyor. Bu tip etkinliklerde benim en çok hoşuma giden konu Murat Bey, mevcut çok eski müşterilerimizle potansiyel müşterilerimiz böyle bir ortamda birbirleriyle etkileştiklerinde bence müthiş bir kimya ortaya çıkıyor. Bizzat birinci elden yine bu tip sohbetlere şahit oldum. Hem teknolojilerimizin detaylı değerlendirmesi fırsatını buluyorlar, hem de mevcut müşterilerden çok ciddi değerlendirmeler alıyorlar. Türkiye'de dikeylerdeki çalışmalarımız artarak devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Dikeylerdeki çalışmalarımız artarak devam ediyor. Yeni müşterileri almaya devam ediyoruz. Çok ciddi agresif modumuz kesinlikle devam ediyor. Bu cümleyi kurmayı önemsiyorum. Son 3 yıllık ortalama Türkiye ciromuza baktığımızda bu cironun %50'sine yakınını yeni müşterilerden elde ediyoruz Murat Bey. Bu heyecan zaten bu dinamizm bizim için hiç bitmeden devam ediyor hala ve geleceğe de aynı hedeflerle kendimizi yeni müşterilere maksimum bir enerjiyle anlatarak yolumuza devam ediyoruz Murat Bey.
Müthiş. Evet. Süper. Hakan Bey, çok teşekkür ediyorum detaylı bilgileri için. Umuyorum önümüzdeki sene Connect'te de yine bir arada oluruz.
Ben çok teşekkür ederim buradaki kaliteli katılımınız ve gözlemleriniz için. Sizin gibi değerli bir medya temsilcisiyle de burada beraber vakit geçirmek bizim için ayrıca çok keyifliydi.
Ah, çok sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, Connect'i Hakan Bey'le yaptığımız röportajla tamamladık. Buradan haberler böyle. Önümüzdeki yıla bakacağız artık. Görüşmek üzere.